Baba, ben teşekkür ederim. Arkamda dağ gibi durduğun için. Beni yüzüstü bırakmadığın için.
Ben de sana teşekkür ederim kızım. Bana bu rezilliği yaşatıp evlatlarımın önünde çaresiz bıraktığın için.
Kızgınsın bana. Haklısın da. Ama ahlaksız değilim ben baba. Ben seni utandırmayı, rezil etmeyi düşünmedim bile. Ben sadece...
Derya, bir baba olarak beni ne hale düşürdüğünün farkındasındır sanırım. Bundan sonra ne kendini savun ne de benden tebrik bekle. Benim artık sana söyleyecek hiçbir şeyim yok. Sadece gereğini yapın, kafi.
Gidelim mi artık istersen?
Derya, biraz müsaade eder misin bize? Ben size destek olmak için ya da Türkan'a, Korman ailesine karşı sizin arkanızda durduğumu göstermek için onay vermedim bu evliliğe. Bunu önce aklına sok. Seni de damadım olarak kabul etmedim. Sadece Efe için. Onu sizin şuursuzca yaşadığınız bu ilişkiye kurban etmemek için onay verdim. Türkan'ımı da bu yüzden karşıma aldım. Sen hiçbir zaman benim ailemin bir parçası olmayacaksın. Kartal Köksal.
Sizden şu an bunu bekleyemem Sadık Bey.
Sevgi de öyle zorla alınıp verilebilecek bir şey değil zaten, bunu da biliyorum. O yüzden içinizden nasıl geliyorsa öyle olsun.
İçimden gelen de elimden gelen de bu. Derya'nın ne zaman boşanacağı henüz belli değil. Ama bu işin ivedilikle çözülmesi elzem oldu artık.
Derya avukatıyla görüştü. Üzerine kalan borçlar yüzünden yaşadığı mağduriyetlerden dolayı bir ara karar çıkartmaya çalışacak avukat.
Dua etti sonra kocası çıkıp gelmesin. Türkan'da olduğu gibi.
Gelsin Sadık Bey, hiçbir sakıncası yok. Derya'yı nasıl bir cehennemin ortasında bıraktığının da farkındadır Mustafa. Hiçbir şey yapamaz. Hem Derya Türkan değil. Amacı beni kullanmak da değil. Biz birbirimizi gerçekten çok seviyoruz.
Benim için ihanet, ihanettir.
İhanet karısını ve çocuğunu hırsızlık yaparak çaldığı paralarla ortada bırakmak. Yüzünü yere eğmektir.
Tamam yeter. Nikahınız oluncaya kadar Derya bu evde çocuğuyla beraber babasının yanında kalacak. Şimdi gidebilirsin.
Ya ben neden burada kalıyorum ki? Her an gözümün içine bakıp aşağılayacak beni babam.
Boşanana kadar sabredeceksin Derya. Başka yol yok.
Kartal, ben senden ayrılmak istemiyorum. Böyle içimde kötü bir his var.
Derya'cığım bak. Baban doğru bir karar verdi. Yani ele güne karşı seni ve oğlunu korumaya çalışıyor. Hepsi o kadar. Ayrıca seni aşağıladığı falan da yok. Evet, biraz kızgın ama sen onun kızısın. Bak sakinleşecek. Emin ol.
Mahkemeye kadar göremeyecek miyim seni?
Göreceksin tabii ki. Bak benim bir elim hep üstünde olacak. Sık sık geleceğim. Hem benden kurtuluşun yok hanımefendi.
Kurtulmak isteyen kim zaten?
Ama içimde bir sıkıntı var işte. Her şey o kadar kolay oldu ki. Sanki her an kötü bir şey olacak gibi.
Bak biz en kötüsünü atlattık sayılır. Bundan sonrası daha kolay olacak, inan bana. Bak sen sadece birazcık sabırlı ol. Ablanla falan da tartışmaya girme sakın, olur mu? Bak senden tek istediğim bu. Ee, bugün Efe'yi okuldan almaya beraber gidelim mi seninle? Delikanlıyla bir erkek erkeğe konuşmanın zamanı geldi.
Bilmem olur mu ki?
Neden olmasın? Sen gidince haber ver. Orada buluşuruz.
Tamam, ararım. Görüşürüz.
Abi?
Nezahat, eğer sen de benim kararımı sorgulayacaksan
Yok abi, yok. Ben senin niyetini de yüreğini de çok iyi bilirim. Sen evlatların için ateşin üstünde yürür, canım yandı demezsin. Keşke kızların da bunun kıymetini bilse.
Derya'nın adını çıkaracaklardı Nezahat. O Sevilay denen kadın kapıya geldi. Alırım torunumu dedi. Özer Bey geldi postaneye, bırakmam ben torunumu dedim. Benim aklıma başka bir şey gelmedi ki.
Farkındayım abi, farkındayım. Türkan da gelip ileri geri konuştu, çok çok ayıp etti. Ama sen onu kale alma. O kardeşine kızdığı için öyle dedi.
Bu çocuklar ne zaman bu hale geldi Nezahat? Hiçbirinin birbirine saygısı kalmamış. Derya'nın yaptığı olacak şey değil derken geçmişe dönüyorum. Türkan'ın ondan bir farkı yok ki. Biri akli melekelerimi sorguluyor. Öteki daha bir hafta önce ablasıyla bir olup bana düşman olmuşken şimdi gelmiş bana teşekkür ediyor. Niye? Arkasında durduğum için.
Büyümediler. Anne oldular ama hala dünkü çocuk bunlar.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.